Sizi meraklı köfte oluyor. Size izlememenizi söylemiştim. Neden izlediniz bu videoyu? Hı? Size bu videoyu izlememenizi söyledik. Ve siz meraklı piçler merakınıza yenik düştünüz ha? Sizi aşağılık su bidonları. Bunun cezasını çekeceksiniz.
Hop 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 abi, ne yapıyorsun, dur.
Videoyu izlemişler.
Ne?
Evet Marco. Artık çok fazla şey biliyorlar. Yaşamalarına izin veremeyiz.
Hepsini öldürecek kadar kurşunun var mı?
Yok. Bu kadar kurşunum yok. Ne yapacağız?
Beklemeliyiz.
Kimi?
Godoy'u.
Ya gelmezse?
Kim?
Godo.
Beklemekten başka çaremiz yok.
Peki izleyiciler ne olacak?
Koy bir şeyler izlesinler abi.
Tamam. Bayan Williams.
Evet, buyurun.
Ben Dedektif Watson. Size sormak istediğim bazı sorular vardı.
Tabii buyurun. Ne soracaktınız acaba?
Dün gece neredeydiniz?
Evde.
Kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
10.
İstanbul'un plakası.
34.
En hızlı koşan hayvan.
Çita.
En yüksek dağ.
Everest.
Son Eurovision'u kazanan yavşak.
Alexander Rybak.
Teşekkür ederim Bayan Williams. Soracaklarım bu kadardı. İyi günler. La İbrahim! La! İbrahim! La neredesin o? Vay anam. Vay. Tövbe tövbe. Ula! La İbrahim! İbrahim neredesin ulan? İbrahim ula.
Buyurun babacığım.
Ulan neredesin ahır bu?
Buradayım babacığım, buyurun.
Bitirdin mi lan tarlayı?
Lütfen babacığım. Bu konuyu tartışmıştık. Bir daha konuşmak istemiyorum.
Allah Allah! Beyime bak beyime! Beyime bak sen beyime! Tarlada çalışmayacaksın he? Ulan tarlada çalışmayıp da ne yapacaksın lan puş? Akılsız oğlan benim, akılsız!
Hayır baba. İstanbul'a gideceğim. Benim de hayallerim, benim de ideallerim var baba. Okumak istiyorum.
La! Okumak falan yok la! Okumak falan yok!
O tarlada o pis şeyleri benim tertemiz ellerime nasıl verirsiniz babacığım?
Sen o temiz ellerini var ya...
Okumak istiyorum baba. Okumak.
Okumayacaksın la!
Kitap istiyorum, okul istiyorum, okumak, çalışmak.
Ulan!
Hadi, hadi vursana. Vuramazsın işte. Bu kadarsın sen, bu kadarsın. Bana mani olamazsınız baba. İğreniyorum sizlerden. Yüzünüze tükürmek isterdim ama siz ondan da anlamazsınız ki. Bayan Williams, dün gece saat 2 civarında Manhattan Caddesi'nde bir cinayet işlenmiş. Ve sizi cinayetin işlendiği yerde elinizde bir silahla görmüşler. Belki bize bu cinayet hakkında bir şeyler söyleyebilirsiniz diye düşündüm Bayan Williams.
Hayır yok.
Peki, teşekkürler. İyi günler.
Abi yeni mallar geldi be.
Niyazim benim be. Geldin mi koçum?
Gel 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 gel.
Gel gel otur otur.
Oo.
Gel gel otur.
Aç abi aç, ben heyecanlı bakayım.
Nelerin var?
Neler yok ki abi. Neler yok ki.
Çat ulan sen var ya. <laughs>
<laughs>
Paralar nerede?
Şimdi abi.
Ha, alta koydun ha.
Evet abi.
Hoppa, 30 tane deste var lan burada.
Abi götürdük bu sefer ha.
Bakalım şunlara. Ha, evet. Tamam.
Tamam.
Sahte değil, sağlam. Başka nelerin var?
Don var abi.
Yurt dışından mı geldi lan bunlar?
Yeni ithalat abi.
Hoppa, vurduk paraya.
Vurduk vurduk.
Neler var başka? Bir don daha. Don dolu lan burası, yaşadık lan. Şuna bakalım.
Ne oldu abi?
Sahte lan bu.
Yok abi ya, olur mu bizde öyle şey?
Ulan piç. Sen abine sahte mal mı satıyorsun lan?
Abi bizde şey... Abi bizde öyle şey olur mu lan?
Gel buraya. Salavat getir lan.
Ne?
Getir.
Evet, filmin sonuna geldik. Şimdi jeneriği okuması için Babi'ye bağlanıyoruz. Babi?
Evet arkadaşlar. Ne güzel bir filmdi değil mi?
Hayır.
Evet. Şimdi filmin jeneriği. Bir dakika, burada bir yer olacak. Evet. Yazan ve yöneten Tunca Arslan. İlk baştaki sarı tişörtlü salak Tunca Arslan. Ondan sonra buradaki öbür çocuk Batuhan Taner. Malları getirdim mi diye malları getiren Batuhan Taner.
Hey, adımı düzgün söyle.
Hey! Sen ölmemiş miydin?
Evet, pardon.